Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim bomba gibi yepyeni bir futbol 23 top açılımına sizlerleyim gençler. Daha fazla top açılımlar için süper beğeni patlaması yapmayın. Ben bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Boom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Yorumlara da şu an takımımızdaki en sevdiğiniz oyuncumuz kim? Oradan sonra sizde hangi futbolcu var takımınızda bende olan? Sizin takımınız kaç gücünde? Hepsini yorumlara yardırın bakalım arkadaşlar. Ve dün Emrecan'la inanılmaz bir kapışma geldi. Mutlaka izleyin gençler. Artık son haftadayız. Her maç şampiyonluk maçı ve inanıyoruz ki buraya 5. kupamızı haftaya getireceğiz gençler. Arkadaşlar bu hafta yine çok tatlı çok güzel toplarımız var. Sizlerle onlara saldıracağız. İnanılmaz istediğim iki tane isim var ve görmüş olduğunuz gibi 98 Rijkaard'ı inanılmaz istiyorum gençler ve 97 Gullit. Yani bunların hepsi 100 ama 100 Rijkaard ve 100 Gullit'i inanılmaz istiyorum arkadaşlar. İlk hangisi derseniz 100 Gullit'i çok istiyorum. Oradan 100 Rijkaard istiyorum. Van Basten lazım değil. Onun tarzında çok forvetimiz var. Ama hocam lütfen Rijkaard ve Gullit'i çıkaralım baba. Gençler 6000 paramız var, yani 60 tane top açacağız, yani 600 TL harcayacağız. Haftanın takımında da Fenerbahçeliler yorumlara yazsın bakalım. Goat Valencia var. 91. Onu da çıkartmaya çalışacağız gençler, Süper Lig takımımıza koymak için. Başka öyle güzel bir kart yok. Haydi bakalım başlayalım ki. Hocam 60 topta 2 tane verirsin, sana inanıyoruz be. Evet gençler 1'de 0'la başlıyoruz. 91 Ndombele. Haydi. Konami. Bastır gel Konami. Uğraştırma bizi Konami. Evet gençler bilmeyenler için stadın etrafı beyaz yanarsa bilin ki çöp. Kırmızı yanarsa Rijkaard, yeşil yanarsa iki Legend'dan biri. Ve haftaya gençler Vieira geliyor. Vay be, o kadar heyecanlıyım ki. Adam resmen şampiyonluk maçına gelecek ya. Vieira'yı çok özledik ya. Ve gençler, hocam niye böyle başladık? Haydi bakalım 3-4 tane daha açalım, oradan ilk haftanın takımından bir tane açacağız. Legend olsun. Bembeyaz yanıyor. Lokman geldi. Hadi oğlum. Bastır Konami, durma Konami. Bizi kendimizden geçir Konami. Bembeyaz yanıyor. Musso Musso Armudo geldi. Ve gençler bakıyoruz.
17 numara Singo de Armudo. Hocam hadi ama ya. Evet gençler, ilk 10 topta bir Legend çok tatlı olurdu ama nerede bizde öyle şans? Nerede öyle bir bonkör Konami de Junior? Haydi Konami, bastır gel Konami. Devri geldi, 5 yıldız. Tamam artık 5 yıldız çıktı ya, 10 top bir daha çıkmaz. Hocam 5 yıldızdan Legend'a zıplaman lazımdı ya. Ve gençler bakıyoruz. Çöpingen, Armutingen, Mario Rui. Evet bu arada 10 top oldu. Bir tane haftanın takımından açalım bakalım. Haydi Valencia, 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 Valencia. Goat gelsin. Süper Lig olsun. Ve Liga Arjantina ne hocam ya? Bize her şeyde ama Liga Arjantina deme ya. Fernandez de koca kafa geliyor gençler. Hocam Allah, yanlışlıkla buradan bir tane daha açtım. Hadi hocam Süper Lig olsun. Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig. İtalya 10 numara Lautaro Martinez. Ama hocam ya. Gençler neden çıkmıyor e? Neden çıkmıyor e? Ve bir cort daha. 16 numara Frattesi. Abi. Bu ne la? Legend! Legend! Haydi hocam Gullit! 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 Van Basten olmasın! Van Basten olmasın! Gullit olsun! Gullit! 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 10 numara bonus kafa Gullit geliyor. <laughs> Ümidi Babo Man. Boom. Hoş geldin Ümidi ailesine Gullit. Gullit'le şampiyonluğa doğru. Oy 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 oy, 1.90 boyu var gençler. Ona rağmen inanılmaz hızlı, inanılmaz bir hızlanması var. Daha şimdiden basılmamış halinde bitiriciliği 71, duran topu 84, ikili mücadele 70, agresiflik 70 ve ofansif orta saha olmasına rağmen şut gücü 81, fiziksel temas 80. Oy oy oy, birazdan bastığımız zaman uçacak. Hoş geldin Ümidi ailesine Gullit. En çok istediğimiz ismi çıkarıyoruz. O zaman hadi bunun üzerine bir de bir tane Goat Valencia. Haydi hocam Süper Lig'e git. Uçur bizi, coştur bizi. Haydi Konami.
Aga her saçma lige gitti ya. Soma geldi gençler. O zaman ikinci Legend'ımızı arayacağız. Daha 34 topumuz var. Hadi hocam Rijkaard'a ver defansif orta saha. Yıkılsın buralar ke. Quagliarelli, Armuda Belli geldi gençler. Yeşil yanarsa Rijkaard, yeşil yanarsa Van Basten, kırmızı yanarsa Rijkaard gençler. Artık direkt görebileceğiz kim olduğunu. Çünkü bir tane kaldı yeşil. Hadi be Konami'cim be. Kırma şu kalbimizi be. Bastır be. 7 numara Jovic geldi gençler. Bir isim istiyoruz. O da Rijkaard. Haydi Konami, inanılmaz bir defansif orta saha gençler. Vieira ile onu koyduk mu var ya, of. Kimseye merhamet etmezler. Haydi oğlum. Bastır oğlum. Durma oğlum be. Yine Jortingen geliyor gençler. Pongracic. Gönder diyoruz. Oba. 29 numara Dia. Haydi Konami'cim. Bir Legend'a daha inanıyoruz Konami'cim. Durma. 5 yıldız Tomori. Yine 5 yıldız tutturduk. Gençler iyi bonkör veriyor ama. Bakın. 2, 3, baya 1, 2, 3, 4 tane 5 yıldız tutturduk. 30 topta. Yani geçenlere göre daha iyi bir oran. Ama bir Rijkaard veya Van Basten hocam hadi ya. Patlat bize bir Rijkaard. Yıkılsın buralar. Evet gençler, beton yetmez geldi. Gönder diyoruz. Konami. Haydi be Konami. Evet gençler, 37 numara Spinazzola. Şimdi bir tane daha patlatıyoruz. Haydi oğlum, durma oğlum, bastır oğlum, çöp oğlum. 8 numara Matic. Haydi Konami'ciğim. Ümidi ailesi için bir legend daha istiyoruz. Rijkaard istiyoruz dedik. 10 numara Boga geldi. Abi adamların forması Inter'le aynı. Ve gençler bakıyoruz. Jort. Milinkovic, Savic gönder. Son 24 top. Haydi oğlum. Ah be. 20 numara Winks geldi gençler. Haydi Konami'cim. Bastır gel Konami'cim. Olmadı gençler. 20 numara Zielinski. Bir 5 yıldız daha tutturduk. Çok iyiydik. Haydi oğlum. Yıkılsın buralar be Konami'cim. 9 numara Muriel geldi gençler. Artık son 19 topumuz. 39. topumuz.
Rijkaard! Rijkaard! Kırmızı Legend Big Time Rijkaard geliyor. Bir time Rijkaard geliyor. Bir time Rijkaard geliyor. Ümidi Babo Man. <laughs> Şampiyonluk geliyor. Şampiyonluk isimleri geliyor gençler. Rijkaard. Aman Allah'ım. Oy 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 oy, 85 Rijkaard orkestra şefi geliyor. İnanılmaz bir dost gençler. 1.90 boyu var. Ona rağmen inanılmaz hızlı. Defansif yönleri inanılmaz güçlü. Basınca daha detaylı bakacağız. Hoş geldin Ümidi ailesine Rijkaard. Aman Allah'ım. Oy oy oy, takım kendinden geçiyor. Bu kadar yeter gençler. Çünkü haftaya Vieira gelecek. Belki de 150 topun hepsini açmamız gerekecek Vieira için. O yüzden en azından 18 topumuz burada kalsın. Şimdi reisleri bir basalım. Ve gençler hazır mıyız? Şimdi öncelikle yedekler diyoruz. Gullit diyoruz ve Rummenigge'nin yerine koyuyoruz 100 Gullit'i gençler. Oy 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 oy. Şu makineye bakar mısınız arkadaşlar? 91 top kontrolü, 82 ofansif farkına, top sürmesi, alçaktan pası mükemmel, bitiriciliği 76 ama zaten ofansif orta sahaya çok atak gelmiyor maçı bitirmelik. Dayanıklılığı 85, şut gücü 89 uzaktan şutlar için. Hızlanması yine çok iyi 1.90 olmasına rağmen. Ve gençler yine görmüş olduğunuz gibi bir sürü becerileri var. Kafa, yüksekten şut, tek pas, dış plaseci, kaptanlık, mücadele ruhu, kayarak müdahale, ara pası verme, akrobatik bitiriş hepsi var reiste. Ve bir de Rijkaard diyoruz ve Makelele ile yerini değiştiriyoruz. <laughs> Gençler Rijkaard'a bakar mısınız? Şuraya da yakında Vieira gelecek haftaya. Of. Rijkaard da yine dost olmasına rağmen gençler inanılmaz bir isim görmüş olduğunuz gibi. Hatta şöyle Matthäus'la karşılaştıracak olursak görmüş olduğunuz gibi ofansif farkında top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma gibi şeyleri iyi değil ama görmüş olduğunuz gibi kafası, oradan sonra hız, hızlanma, şut gücü, zıplama, fiziksel temas, dayanıklılık, ikili mücadele, agresiflik, defansif katılım, inanılmaz bir defansif orta saha gençler. Tabi Matthäus daha çok GÜ. Bu şekilde iki tane Legend'ımızı da çıkartmış olduk ve yedeklerimizde de yine Rummenigge, Makelele, Zico gibi inanılmaz isimlerimiz oldu arkadaşlar. Daha fazlası için bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Yorumlar herkes şampiyon şaplak City yazsın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.